Gerçekten zor. Bugün sizlere okunan Yasin suresinden bir iki ayetle hitap etmek istiyorum. Birincisi Bismillahirrahmanirrahim, Yasin suresi. Şimdi bir şey sorayım bak, aşağı yukarı tahminim burada 200 kişinin üzerinde adam var, 250 kişi civarında neyse. Sorsam size hepinize Yasin okundu mu, okundu dersiniz. Yasin okundu mu? Okundu. Bana göre okunmadı. Sen kimsin de sana göre demek, Kur'an'a göre okunmadı. Yasin tilavet edildi, tilavet, dillerimizle, dilimizle okuduk. Bir Kur'an'ın okunduğunu söyleyebilmek için ne olur? Kur'an-ı Kerim'in okunduğunu söyleyebilmek için kıraat ifadesi kullanılır. Burada hoca arkadaşlarımız muhtemelen var. Kıraat edildi demek, okundu demek, okuduğunu anladı, anladığını da yaşadı. Şimdi evlerde mushaf var, bir de Kur'an-ı Kerim var. Evlerde duran Kur'an-ı Kerim okunur da yaşanırsa Kur'an-ı Kerim'dir. Okunmadan orada durursa Mushaf-ı Şerif'tir. Şimdi biz Yasin'i okuduk. Bu kadar insan dinledi. Ne dedi? Allah ne dedi? Allah ne dedi? Arkadaşlar, anlaşılmamak üzere konuşan bir tek can biliyor musunuz? Konuşuyor ama anlaşılmak istenmiyor. Anlaşılmak istemeden, derdini anlatma derdinde olmadan konuşan bir canlı var mı? Şu küçük çocuk bile konuştuğu zaman derdini anlatmak için konuşur. Hasta derdini anlatmak için konuşur. Baba nasihat vermek için konuşur. Her konuşan karşı tarafa bir derdi var, bir derdi var. Ama Kur'an'ın derdi yok. Kur'an niye konuşur? İşte onun için bak söylüyorum. Kur'an tilavet edildi. Dillerimizle okuduk ama aklımızla, kalbimizle okumadık. Aklın ve kalbin okuması demek, okunandan neyin murat edildiğini anlamaktır. Binlerce defa Yasin okuyan ve Yasin dinleyen topluma sorun. Yasin suresinde Allah nereden bahsediyor? Bilen yok. Hocalar da unuttu. Hocalar da unuttu. Konuşturmadınız ki. Hocaları konuşturmadınız ki. Hocam bizi ağlat. Hocam öyle bir oku ki ağlayalım. Öyle bir oku ki böyle sallanalım. Hep onun üzerinde. Hoca okuyor, sesi de güzel. Oradan biri Allah bağırıyor, biri ağlıyor. Güzel olsun. Hocanın ses, bak dikkat edin. Hocanın sesine ağlayan bu toplum Allah'ın sözüne ağlamıyor.
Kandırmayın kendinizi. Sese ağladın, sese. Sese. Allah'ın sözüne ağlamadın. Allah'ın sözüne ağlayabilmen için Allah'ın ne dediğini bilmen lazım. Bilmiyoruz. Bizi böyle uyuttular. Bizi böyle bastırdılar. Bize bu din bu dediler. Elbette ki okumaları küçümsemeyiz, haşa. Bu Kur'an-ı Kerim'i bak, yanlış anlaşılmasın. Saygıyla, hürmetle buraya tutmanız da bir değerdir. Ona bakmanız da bir değerdir. Ama Kur'an bunun için gelmedi. Bak söylüyorum. Müftülerinize sorun. Kur'an-ı Kerim okunsun diye de gelmedi. Geçenlerde söyledim. Kur'an toplum tarafından yaşansın diye, ona iman edenlerin hayatı ona göre olsun diye, bir dünya düzeni bunun üzerine kurulsun diye gelmiştir. Ama biz öyle okumuyoruz. Okuduğumuz Kur'an işime karışmıyor. Okuduğum Kur'an eşime karışmıyor. Okuduğum Kur'an evime karışmıyor. Okuduğum Kur'an faiz düzenine karışmıyor. Okuduğum Kur'an rüşvete karışmıyor. Okuduğum Kur'an ölü hukuka karışmıyor. Okuduğum Kur'an ölmüş iffetimize karışmıyor. Okuduğumuz Kur'an ölmüş komşuluk ilişkilerine, ölmüş insanlığımıza karışmıyor. Sadece mezardaki ölülere karışıyor. Buna siz inanıyor musunuz? Lütfen. Hayattayken Kur'an'ı hayatına almayanlar, hayattayken Kur'an ile dirilmeyenler, hayattayken Kur'an ile buluşmayanlar, Kur'an ile bakmayanlar, Kur'an ile yaşamayanlara öldükten sonra kopya veremezsiniz. Bize böyle anlatıyorlar. Ne anlatacağım ölüye? Bak şunu söylemiyorum. Biraz sonra hadis okuyacağım, ayetleri de okuyacağım inşallah. Elbette ki dirilerin yaptığından ölüler haberdar olur. Elbette ki dualarımız, rahmet ve mağfiretlerimiz, arkadan işlenen salih ameller oraya ulaşır. Ama ve lakin bunun tek şartı hayattayken Kur'an'ı hayatına almanın sevdasını ve samimiyetini taşıyanlardır.